Ben tırcı oğlu tırcıyım. Ben Avrupa çalışıyorum Allah'a şükür.
Evet.
Allah size yardımcınız olsun.
Evet.
Bir de diyor ya tür, e, Avrupa bizi kıskanıyor. Ya ben yüz dolar bozdum bitmiyor la. Bu bitmiyor ya, maşallah maşallah bitmiyor ya. Biz ölmüşüz.
Çalışma yok bizde, bizde üretme yok.
Okey'e dönüyoruz, okey'e. Okey biliyorsanız.
Abi tüm dünyada var diyor vatandaş.
Bak kardeşim bak ben onu bilmem, aldığım maaşı bilirim. Ben burada asgari ücretle çalışan vatandaşıma acırım. Adam asgari ücretle tatile geliyor kardeşim.
Çalışma yok. Ya bizde çalışma yok, bizde üretme yok.
Nasıl olsun abi? Kazanmıyor ki. Nasıl olsun? Şimdi sen bu ülkede yaşıyorsun. Ha, asgari ücret.
Elini oynatma, elini oynat.
Şimdi kurban oldum. Para ne? Şimdi paranın değeri yok ya.
Abi,
Şimdi her bir memleketin bir belediyesi var. Belediyenin zabıtaları var.
abi elini oynatma.
Zabıtalar çıksın denetim yapsın. Sen vicdandan bahsediyorsun. Ne vicdanı ya? Kim kimi bükerse ya. Bir çorba içiyorsun otuz lira, bir çorba içiyorsun kırk lira.
Elini oynatma işte. Sivil polis bak, elini oynatma ya.
Nasıl oluyor ya? Bunu hükümet mi?
Sivil polis, ben serbest piyasayı kaldırsan işte onu yapamaz.
Onu kim kaldırır? Ben mi kaldıracağım?
Hepimiz imza toplayacağız, kaldıracağız.
Abi herkes bir görüş bir değil.
Abi siz tır şoförü müsünüz?
Ben tır şoförüyüm abi.
Evet.
Şu anda Avrupa'ya çalışıyorum. Gidiyorum, geliyorum.
Dolar kazanıyorum şu an diyorsunuz.
Dolar bazında çalışıyorum kardeşim. Ben bugün iki bin dolar aldığım zaman bana ekonomi yansımaz dayı. Ama burada çalıştığım zaman yansıyor, kurban oldum. Yansıyor ülke.
Şu memlekette bak.
Ha, sen bu memleketteysen bak, Suriyeli'ye bak, yabancıya bak, istediğini yiyebiliyor. Benim vatandaşım vallahi yemiyor ya.
Ha onu işte bak güzel söyledin.
Vallahi vatandaşım yemiyor abi, kurban olayım. Bir Suriyeli kadar hükmümüz yok ya.
Abi şimdi
Şimdi sen eski diyorsun, burada eskide ben Haymanalıyım. Hepsi vatandaşımız aynıydı. Diyarbakırlı, Mardinli işte.
elini oynatma diyorsun gene oynat.
Abi şimdi topla milleti on tane Suriyeli çıkar, on tane yabancı çıkar. Abi memleket daha bitti abi, kurban olayım.
Doğru. Doğru, daha ne diyeyim, doğru söyle, doğru.
Neyin hesabını yapıyoruz abi? Buna kimdir diyecek abi?
Doğru abi, doğru.
Ha şimdi gelenler mi iyi olacak? Kimse iyi olmayacak. Niye?
Abi
Çünkü memleket satıldı dayı, daha yapacak bir şey yok.
kiraya verildi, kiraya verildi, satıldı.
Ben olsam ne yaparım, sen olsan ne yaparsın abi? Allah yardımcıları olsun yani, bir şey diyemeyiz.
Kiraya verildi, satıldı. Çalışma yok abi, üretme yok. Üretse de kazanamıyor. Üretse de kazanamıyor.
Ya abi ben Haymanalıyım, iki yüz dekar tarlam var ya, ben nasıl ekeyim abi?
Para etmiyor, etmiyor, para etmiyor.
Benim babam bu tarlayla hepimize baktı. Baktı abi, köyünü satmadı, evini terk etmedi. Ağa gibi köyde öldü. Şimdi biz her birimiz bir dağda, geceyi gündüzü bir etmişiz. Çalışıyoruz, çalışıyoruz, birikim yok abi, kurban olayım ya. Birikim yok, paranın değeri yok ya.
Şimdi bak, bu hükümetten önceki hükümetler şekerde kırk sene size bağımlı kalacağız diye imza atmış, tamam mı?
Bu düzelsin bayağı, onu geç abi, o düzelsin abi, Cumhurbaşkanı hepsi sende, kalem sende, kitap sende, düzelt işte abi, kurban olayım ya.
Bu, bu, bu AK Parti'den önce bak. kırk sene önce,
Ya bunu bırakın abi, bu meseleleri bana al. Şimdi sen, ben başkanlık yaptım burada.
evet.
Şimdi kaybettim, kaybettiğim zaman sana devredi, sen almıyorsun diyorsun abi şurayı sıfırla ondan sonra bana ver.
Evet.
Tamam abi şimdi sen Cumhurbaşkanısın. Düzelt abi, kurban olayım, düzelt, kim sana ne diyecek?
kırk sene önce bak, kırk sene önce şekerde Bağımlı olacağız size.
Şeker fabrikası kalmadı ki.
Ya
Sattı, daha şeker meker kalmadı abi. Git markete on tane şeker var. Hangisinden alacaksın? Bilmiyorsun ki hangisi yerli, hangisi hangi bilemezsin ki. Bitti bitti kurban o, o meseleler bitti abi.
ya şeker, şeker.
Ekonomi abi.
Bak kırk sene önce dışarıya bağımlı, size bağımlı kalacağız diye imza atmışlar. Bizim bu AK Parti'den önceki hükümetler. Aynen. Şimdi AK Parti'ye telefon geliyor. Şekere kota koyacaksın. Şu pancara kota koyacaksın. AK Parti hemen koymak zorunda. kırk sene önce imza atmışlar. Aynı Lozan gibi.
Koymak için fabrikaları mı kapatmak?
Lozan.
He?
Lozan.
Kota ko- koymak için fabrikaları mı kaldırmak? Ya biz yorum
Şimdi biraz önce siz dediniz ki otokontrol sistemi olması gerekmez mi? Tabii ki kontrol sistemi olması lazım. Fakat kontrolü de hükümet bizzat kendisi bozuyor. Şöyle bozuyor. Şimdi geçenlerde bir kanun çıkarttılar. Bunu da iyi dinleyin. Memlekette insanlar da dinlesin. Bir kararını versin. Başbakan, şey, Cumhurbaşkanı çıktı dedi ki şu kadar borca kadar şey, liraya kadar borçları ben affediyorum.
Evet.
Kardeşim vatandaş o zaman ödeyenlerin e, günahı ne?
Günahı ne diyorsun?
Günahı ne? Sen kimin borcunu ödüyorsun, şey yapıyorsun, e, e, ne derler ona?
Benim vergilerimle niye affediyorsun diyorsun yani.
Affet. Ya neyi affediyorsun kardeşim? Adam yemişse, içmişse, borçlanmışsa ödemez. O zaman ne oluyor biliyor musun? Hiç kimse borcunu ödememek için e, çaba göstermiyor. Ödemek için çaba göstermiyor. Ödememek için çaba, çare arıyor.
Evet.
Bu sefer borç ödemeyenlerin haddi hesabı artıyor. Nasıl olsa Cumhurbaşkanı çıkar bir gün der ki ben affettim. Ya böyle bir şey olur mu ya?
Evet.
Çok yanlış.
Bu noktada da eleştiriyorum diyorsunuz yani.
Çok eleştiriyorum. Yanlış. Çıktı efendim sensin öğrenci şeylerini, kredilerini e, affediyorum dedi. Lan kardeşim ben dört tane çocuk büyüttüm. Kredilerini tıkır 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 ödedim. Yemedim içmedim ödedim. Kendim okudum. Ben de aldım krediyi. Tıkır tıkır ödedim. Ya adamlar ödemiyor kardeşim. Ödeyemediği için değil. Ödemiyor.
Evet.
Sen de bu ödemeyenlere el ayak oluyorsun. Adamlar nasıl olsa ödemediler. Oh be geldi Cumhurbaşkanı bunu affetti. Ne güzel ya.
Evet.
Bunu buna sevinenlere kadar buna kızanlar, kınayanlar var. Ben bunlardan birisiyim. Kınıyorum. Böyle bir şey olmaz. Devlete borcu varsa, devlete değil vatandaşa da bile borcu olsa adam ödemesi lazım ya. Sen borçlu nasıl yatıyorsun, kalkıyorsun, yiyorsun, içiyorsun, borcunu ödemiyorsun ya. Yok öyle bir şey ya. Böyle bir dünya var mı ya?
Evet. Peki e, önümüzde bir seçim var iki bin yirmi üçte. Şu koşullarda kimi destekleriz? Hem eleştirdik hem övdük bazı noktaları.
Ya eleştirdik, övdük. Bu her zaman söylüyoruz. Ehvenişer. Şu hükümet ehvenişer. Bu, de, bu Cumhurbaşkanı ehvenişer. Yok adam da işte diyor vatandaş bila mecburen buna oy veriyoruz ya. Yani yapacak bir şey de yok. Bakıyorsun çevreye bir konsensüs de yok.
Mecburen oy veriyoruz diyorsunuz yani.
Yani mecburen oy veriyoruz. Sevdiğimizden değil. Kaos olmasını istiyoruz. Ama yani hani başkalarına Yavuz, kendi milletine maalesef Yavuz olamıyor ya. Böyle bir şey yok. Yani ezilenler çok. E, had safhada efendim sensin adaletsizlikler var. Bunlar artık girmiyoruz. Girsek bir sürü problem var. Vatandaş tabii bilmiyorum bu sözümüz nereye kadar gider, kim dinler, kim dinlemez ama yani yanlışlar diz boyu. Ha, ehvenişer olduğu için de diyoruz ki yarın gene buna seçiyoruz ya.
Evet.
Buna veriyoruz.
E, muhalefeti deneseniz belki daha iyi olur.
Ya, ben, ya zaten belli bir yaştaki insanlar muhalefeti denemiş, biliyor. Belki kendileri de bunun farkındalar. Yeni nesil, hani yirmi otuz yaşında olan insanlar geçmişi bilmediği için belki onlar deneyeceklerdir. Bilemiyorum, seçim geldiği zaman insanlar nasıl karar verir ama önceleri biliyoruz yani. Bu, bu memlekette neler olduğunu bilen insanlarız biz ya.
Evet.
Yani biz kimseyi sevdiğimiz için değil. Memleketin faydasına bir şeyler yapalım diye insanlar düşünüyor ama yani her gelen güzel şeyler yapacağım diye gelmiyor.
Niye güvenmiyorsunuz peki? Muhalefete niye güvenmiyorsunuz? İşte altılı masa var biliyorsunuz. Toplandı, bir ittifak kurdu.
Ne yapacaklar şimdi altılı masa bana şu bu ana kadar toplanıyorlar da ne oluyor? Bir netice çıkıyor mu? Bir şeyleri var mı? İdealleri var mı? Ne yapacaklar?
Evet.
Yani bir programları, projeleri var mı?
Evet. Vatandaş somut bir şeyler görmek istiyor diyorsunuz yani.
Yani somut bir şeyler olacak ki. Bu adam nasıl seçildi? Bu adam zamanında dört beş tane parti sıfırladı. Bu adam çıktı. Nasıl çıktı? O zaman insanlara efendim sensin şeyler verdi, projeler verdi. Ben şunu yapacağım, bunu yapacağım dedi. İnsanlar da diğer geçmiş partiler gömdüler, bunu çıkarttılar.
Evet.
beş altı sene güzel. iki seçim, üç seçim güzel gitti. Ondan sonra salladı. Bu da popülist politikalara karşıydı bu adam. Bu adamın seçilmesinin sebebi de oydu.
Evet.
Bu adamdan bahsettiğim Cumhurbaşkanı. Popülist politika izlemeyeceğim dedi. Tamam mı? Popülist, popülist, popülist bir politika izlemeyeceğim dedi. Şimdi yaptıkları popülist değil mi ya?
Evet.
Vatandaşının borcunu ödüyor, şey, affediyor. Efendim sensin işte ne bileyim insanlara ülfa dağıtır gibi para dağıtacak efendim şey yapıyor. Bir sürü bir sürü efendim ev varken inşaat sektörünü ayakta kaldıralım da efendim sensin ekonomi düzelsin diye e, inşaat sektörüne yöneliyor. Ne kazandırıyor inşaat sektörü bize? Kimler kazanıyor? Onun için yani bilmiyorum, ben umutsuz bir ortamdayız. Allah sonumuzu hayretsin. Teşekkür ediyorum.